Evet sevgili izleyiciler, Covid hayatımıza girdiği günden beri Covid'le birlikte hayatımıza giren bir de bir ekip vardı. Neydi bunlar? Filyasyon ekibi. İşte filyasyon ekibi Covid'le birlikte Covid olan hastaların evlerine gidip onların evde olup olmadığını, onların ilaçlarını verip onların dertlerini dinliyordu. Bakın Çerkezköy'deki filyasyon ekibiyle sorun yaşayan Sami Bey neler yaşıyor, neler yaşadı. Dilerseniz bundan sonrasını Sami Bey'in ağzından dinleyelim. Sami Bey geçmiş olsun.
Sağ olun efendim.
Önce pozitiftiniz, sonra negatif oldunuz, sonra eşiniz pozitif oldu ve e, filyasyon ekibiyle e, ilgili ciddi sıkıntılarımız var diyorsunuz.
Evet. Evet efendim. Evet.
E, geçmiş olsun.
Evet efendim.
E, ne oldu?
Sağ olun.
Anlatır mısınız?
Teşekkür ederim. Ee, şöyle bir şey, ben pozitif oldum. Ee, po- Cumartesi gün sabah pozitiftim.
Ne zaman oldu bu?
Ee, bir testimi unuttuğumdan dolayı pazar gün tekrar gitmek zorunda kaldım ve negatife çevirmişti. İlaçlarımı da kullandım bu ara. Ama eşim pozitif olduğu için e, filyasyon ekibinin e, gelmediğini, yani niye gelmiyorlar, niye ilgilenmiyorlar ya da evde diğer halk var mı diye e, sormadığını ve ben kendi imkanlarımla Google'dan arama motorundan arayarak e, bir şekilde ulaştım e, kendilerine. E, İl, İl Sağlık Müdürlüğü'ne ulaştım. E, bildiği verdiler mi vermediler mi bilmiyorum. Sonra bize döndüler. E, evde negatif biri var mı demiş eşime. Var demiş o da, oğlum var demiş, aşağı insin ilacı vereceğiz. Aşağıda ilacı camın e, açmış camı, camdan beri atmış gitmiş. Bu mu, bu mudur yani?
Yani e, filyasyon ekibi eşinizi görüp ona e, herhangi bir talimat verip bu ilacı böyle, bu ilacı böyle kullanacaksınız demedi mi?
Yok yok yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani dediğim gibi evde negatif birisi var mı? Oğlum var demiş. Oğlunuz aşağı insin arabanın yanına. E, camı açmışlar. Buyurun affedersin bilmem neye atar gibi ilacı atmışlar. Buyurun annene ver bunu git hadi güle güle, bu kadar. Bu kadar.
Ve bugün tam tam kapanma vardı.
Filyasyon ekibinin...
Siz dışarı çıktınız. Beyazsu sokaktaki Beyaz Apartmanı'ndan sokağa çıktınız ve e, İkinoğlu Sağlık Ocağı'na gittiniz.
Evet. Gittim.
Orada neler yaşadınız?
Gittim. E, ben dedim bir vatandaş olarak filyasyon ekibinin e, Çerkezköy'de halkının üzerindeki şeyler ne? Yapması gerekenler. E bunlar bunlar. E dedim bana bunlar hiçbirisi yapılmadı ki. E nasıl olur? Bir derdim var mı? Ya bana şu an derdini soruyor. Yani orada da bana bir derdim var mı? Su getireyim, eve bırakayım. E ben eve bırakmadım. Ben nasıl geldiysem öyle giderim. Bana o zaman lazımsın. Bir eve çık. E biz şu da var. E burada çalışanların çoğu öğretmen gönüllü. Biz onları riske atmak istemiyoruz. E ben işçiyim. Ben nasıl risk, risk altında çalışıyorum? E ben bana Covid bulaşmıyor mu? Bulaştı bak sonuçta. Doğru değil mi?
Yani onlar gönüllü gönüllü diye yani hiçbir şey olmayacak mı onlara? Bir yere gitmeyecekler mi? Bir, bir hastayla e, iletişime geçmeyecekler mi? Bu mudur yani?
Filyasyon ekibinden size ulaşmadılar. Siz filyasyon ekibine ulaştınız.
Ben ulaşmaya çalıştım.
Doğru mu anlıyorum?
Aynen doğrudur efendim. Aynen doğrudur.
Peki e, ilaçları şu anda eşiniz kullanıyor.
Kullanıyor. Çok şükür iyi. Kendi kendimize şansa iyiyiz işte. Allah'a çok şükür.
Yetkililere ne diyeceksiniz?
Ne diyeyim yani, buyur yani durum ortada, ben ne diyeyim yani bu, bu mudur bizim şansa mı yaşıyoruz bu ülkede biz? Gerçekten öyle yani, biz şansa yaşıyoruz yani, onun gibi bir şey.
Peki bugün e, tam kapanmanın ilk günü e, ve siz tam kapanmada İki Nolu Sağlık Ocağı'na yürüyerek gittiniz.
Aynen öyle, gitmek zorunda.
E, neler gördünüz sokakta? Gerçekten Çerkezköy tam kapandı mı?
Yok, ben e, inanın hiçbir şey görmedim. E, ne bileyim bir, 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 bir devlet e, şeyi yok ortada, bir araç yok, gereç yok, bir memur yok, amir yok. Sokaklar aynen vıcık vıcık dolu. Vıcık vıcık dolu.
Halk sokakta.
Halk kesinlikle.
İlgili ilgisiz herkes sokakta.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bu millet bu olayı ciddiye almıyor. Ben yaşadığım için ciddiye alıyorum. Gerçekten bu olay ciddiye alınacak bir olay. Yani gerçekten öyle.
Peki Sami Bey, şu anda e, sokağa çıkan insanlara Covid'li, eşiniz Covid'li, siz e, önce pozitif sonra negatif oldunuz.
Negatifim, evet.
Neler söyleyeceksiniz? Öneriniz, tavsiyeniz ne olur? Devletin yetkililerine neler söyleyeceksiniz? Yetkililer ne yapmalı? Vatandaş ne yapmalı? Halk ne demeli?
Vallahi devlet yetkililerinden hangi birine yetişecek? Tamam, o, belki onlar da haklı ama ya prosedürlerin iyi çalışması lazım. Bir ilgi alaka istiyor bir insanlar ya. İlgi alaka istiyor. Yani dediğim gibi ya ben ilacını, eşime ilacını nasıl kullanacağını tarif edemeyen bir filyasyon ekibi olabilir mi ya? Ya da e, görmüyoruz bile filyasyon ekibini. Bırak tarifi, görmedik bile yani. İnsan bunu bir ilacı tarif eder. Bir de bana bugün diyorlar ki size bilmem ne imzalatmadılar. Hayır efendim, bize hiç diyorum bak, filyasyon ekibini biz görmedik. Ben bugün bizzat kendilerini ziyaret ettim de gördüm. Yani bu bilmiyorum, insanların gerçekten bu işi ciddiye almalarını istiyorum. Yani griptir, şudur budur. Bu iş e, gerçekten zor bir iş yani, zor bir süreç.
Evet, e, Sami Bey'in filyasyon ekibiyle ilgili yaşadıklarını birinci ağızdan dinledik. Kendilerine çok geçmiş olsun ama şu, sadece devletin tedbir alması yetmiyor. Vatandaş da alınan tedbirlere harfiyen uymalı, e, riayet etmeli. on yedi günlük kapanmada sokağa çıkmamalı, zorunlu olmadıkça sokağa çıkmamalı diyelim ve e, bu haberi de burada noktalayalım.